Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz tabii ki. Bugün hiç bu videoyu çekmemiştim. Onu çekeceğiz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorum. Çünkü video fikri yok. O yüzden. <laughs> Şu an geldi. Şimdi hangisini? Bunu hayalet toplayacağız. Söyleyeyim. Da hayaletim şu an kaç bakayım. En çok şu an. Aa, düştüm. 237 benim. 300 olana kadar yapalım. Ya da şu an kaç dakika video? Tamam. 9 dakikada çekeceğiz. Ama bunun da zor alınıyor. Neyse. Bunu da aldım. Buna da alacağım. Topluyoruz arkadaşlar. Mik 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 mik. Hoppa. Ay. Arkadaşlar o yerden çıkıp geldim. Şimdi. Çıktım, hemen bulalım. Aa. Ben biriyim. Bir numara. Bir numarayım arkadaşlarım. Hız şeyini kullanmıyorum. Çünkü evim çok yıkılmış. Ben bir yere gidip geliyorum. Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum. Pardon. <laughs> Neyse ya.
Gidiyoruz. 300 olana kadar yapalım ya, değil mi? Ya neredesiniz oğlum? Bir gün 5 saat kalmış. Yani pazar günü eldiven geliyor ve zırh tamamlanıyor. Mük. Arkadaşlar durun. Nerede? Şuranın altında oluyor diye hatırlıyordum. Yok. Arkadaşlar ne zaman bitecek? Sizin de canınız sıkılmasın ya. Ama maalesef çok uzun sürecek. Ay sesim gitti bir an. Bir an bir an. Şuraya bakacağım. Tamam. Atlayabiliriz. Buraya tekrardan geldik. Kaçma lan. Kaçma lan. Bir helikoptere binelim. Tamam. Şu çocuğumuzu alalım. Tamam aldık. Şunu da almaya gidelim gidelim. Geldik. Lan gel. Ay. Bunlar gidebiliyor mu aşağı? Ya bakayım şöyle kolaçan edeyim nerede var. Buldum bir tane. Bir tane buldum ama bir tane mi? Neyse. O da bir şey sonuçta.
30 tane kaldı. 2 dakikada bitirebilir miyiz acaba? Bence bitiremeyeceğiz ya. Ya zaten alamadım, sinirlendim. Hı, tamam. 25 tane kaldı. Toplaya toplaya gidiyoruz. Ben çıktım. Şimdi geldim. Kaç tane kaldı acaba? Alamadım bak. Gördün mü? Arkadaşlar alamadım. Neden bütün ev aynı, bütün hepsi aynı lan? Kaç tane kaldığına bakmadım ya. Bu ne be? Ha, az kalmış ya. 18 tane kalmış. Bir dakikada bitirebilir miyiz? Gördüğüm hepsini alıyorum. Şu an ışınlanalım, hemen, çok az kaldı. Burada da yok ya. 9 dakika olmasın diyorum. 9 dakika oldu. Birazdan video kapanacak. Alıyorum. Tam yeter bence.
Yeter. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay arkadaşlar.